Meteli günler.
Yeni garajına koyalım. Bu arabaları böyle koyuyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Hareket etmesinler. Park ettik. Üstten park ettik. Dur bakalım. Heh, şimdi söyle, gönder bakalım aşağıya bir tane araba. Yoldan gönder, yoldan.
Anne orada bir sürü karabalık araba var.
Tamam, gönder yoldan. Şuradan bir tane gönder. Ben buradan bekliyorum seni. At oradan bir tane araba, bakalım nasıl uçuyor. Uuu, çok hızlı gitti. Bir tane daha gönder.
Anne zorlama beni.
Zorlamıyorum. Gönder işte, görelim yolumuzdan nasıl gidecek araba. Wow, bu da çok hızlı gitti. Hadi bakalım başka.
Aynısı bu.
Aynısı mı? Aynısını mı gönderdim? Başka bir tane daha gönder. Gönder anneciğim. Gönder hadi. Gönder.
Kalabalık böyle.
Evet, çok hızlı geliyor arabalarımız yoldan. Çok hızlı geliyor.
Aynı.
Çok güzel olmuş. Beğendin mi anneciğim araba yolunu?
Evet, şunlar orada dinlensin uyusun.
Dinlensin, uyusun. Arabalar uyur mu Meteciğim?
Evet.
Allah Allah, dinlensin. Peki dinlensinler bakalım. Gönder. Hızlı hızlı araba gönder ya. Hızlı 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 uçsunlar hadi. Hızlı hızlı. Yukarıdan yukarıdan. Yukarıdan gönder anneciğim.
Anne. Hızlı gidiyorlar ya.
Ama göndermiyorsun bak, yukarıdan.
Arabalara çarpıyorlar.
Yukarıdan göndereceksin ki ne kadar hızlı gittiğini göreceğiz.
Motosikleti de yapacağım oraya. Ta buraya gidecek. Tırı da koyacağım. Tırın yerine geçti. Hayır. Diğer araba baloncuk. Yeni aldık bunu da.
Bakayım. Bunu da yeni aldık. Biz çok yeni araba alıyoruz değil mi? Acaba almasak mı o kadar yeni araba?
Bunu da aldık gene. Bunu da aldık gene.
Bakayım.
Şurada. Şurada.
Göremiyorum.
Yolun ortasında.
Hmm, şöyle çevireyim dur. Çevireyim. Dur çevirelim. Aa, hareket ediyor arabalar. Arabaların hareket etti. Sen şimdi yukarıdan atmıyor musun? Bu arabaları şöyle yukarıdan göndersen vuu diye uçsa olmaz mı onlar?
Oraya kadar gelecek araba.